Shiwas Kongresi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Mavi Özyılmaz. Yanımda Nazım Adalı, karşımda canım ciğerim Mustafa Yavaş.
Ne bak?
Evet Nazım Bey.
Ne bakayım birader?
Ee, <laughs> ben bir şey söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Haftamız... Evet.
Haftayı salla. Haftayı salla.
Ne oldu?
Değişik bir giriş yapacağım. Yaptım daha doğrusu. Nazım'ın saç tıraşında...
Yemin ederim onu söyleyecektim ya.
<laughs>
Ondan da adını bölmüşüm. Yemin ederim onu söyleyecektim.
Nazım'ın saç...
Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl olmuş?
Şu, şu yan tarafının hani Türk Hava Yolları hava pisti, o üç tane uçak aynı anda uçuyor İstanbul Havalimanı var ya.
Benim anlamadığım ne biliyor musun bak. Tamam, bu tarafı kesmiş. Ama şurayı niye bırakmış yani?
Ya birader gidin kendinize taşak geçin amına koyayım ya.
<laughs> Bak gene küfür ediyor.
Kanka bizim, kanka bizim kendimize dalga geçecek bir şeyimiz
Oğlum niye küfür ediyorsun ya?
Küfür, taşak küfür mü?
yok ki.
Koyayım dedi.
Taşak vücudumuzda bulunan bir organ gibi bir şey yani. Arkadaşlar üç haftadır hastayım. Allah benim belamı, Allah benim belamı verdi.
Neden hastasın? Neden hastasın?
Başıma bir şey geldi. Şu an açıklayamıyorum bunu.
Ben açıklarım istiyorsan seni yani.
Yok. Hala iyileşemedim yani.
Arkadaş kötü ya, kötü.
Kardeşim geçmiş olsun.
Ama geç, geçmesi için de inatla hastaneye asla gitmiyor.
İyi.
Tamam.
Korkuyor kanka.
Ya da doktora gitmiyor.
Ben soğuklu olduğunu öğrenecek diye korkuyor.
Evet.
Haftan nasıl geçti?
Siz neden bugün gömlek giydiniz Mustafa Bey?
Ee, kardeşim biliyorsun ben sadece işim bu değil.
Toplantıdan mı geldiniz?
Senin gibi evde de yatmıyorum.
Neymiş? Neymiş işin?
Tekstil işiyle uğraşıyorum kardeşim. Yaptığım ticaretlerim var. Onunla alakalı bir firmayla görüşmeye gittik.
Nasıl geçti hafta?
Toplantımız vardı. Hamdolsun Allah'a şükür.
Bilmiyorum, bana şey diyor. Yakında diyor bir tane B M W gelir diyor bana diyor.
Oo, gömlek onun habercisi.
Tabii. Büyük ihtimal.
Tabii manyak.
Telefon yapıldı, gömlek giyildi.
Aa, adam öyle diyor.
Alaçatı Aksın. Bundan sonra İzmir.
Oo.
Tekrar kendine dikkat etsin. Geri geliyorum. Yaz da geliyor. M Y Online.
Bir de bir de gitmişsin. Bir de gitmişsin. Cumartesi günü sen paylaştığını gördün mü?
Hatırlamıyorum. Arabadaki fotoğraf.
Arabanın üstünü açıp şöyle yapmış. Mustafa Yavaş geri geliyor.
Geri geliyor demedim. Geri geliyoruz dedim. Kolpa yapma.
Ben yokum.
Nasıl sen yoksun?
Ben yokum. Ben yaşlıyım.
Kafam kıyaktı ya. Sen yaşlı mısın?
Ben yaşlıyım.
Oğlum sana ne oldu lan?
Ben yaşlıyım.
Biri kırk yaşında, biri otuz beş yaşında, ölmüş hepsi.
Ben yaşlıyım.
otuz beş mi?
Tabii, otuz beş gösterdin, otuz beş.
Siktir lan. Ben yirmi sekiz yaşındayım.
Sen, sen.
Ben kırk.
Bak adam şu arkada bile seni kırışık yapmış.
<laughs> Adam da yapmadı bunu. ChatGPT yaptı. Belli yaşlı olduğun belli oluyor.
Öyle mi lan?
Kusura bakma. Senin haftan nasıl geçti bu hafta?
Güzel.
Nasıldı? İyi miydi?
Güzel. Güzel. Çok iyi.
Ee, eski ilişkilerinle alakalı yeni bir geri dönüşler var mı?
Var.
Tekrar bir başlangıçlar yapacak mısın?
İnşallah bakalım. Kader kısmet.
Öyle bir niyetin var gibi duruyor çünkü.
Kader kısmet bakacağız.
Niyetin var mı peki?
Bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Niyetin var mı?
Her zaman niyetliyiz. Ama iyi niyetliyiz. Vallahi benim bu haftam iyiydi kanka. Bayağı iyi para topladım. O yüzden çok mutluyum bak.
Belli zaten sıfatından suratından.
Oğlum ya.
Mustafa Bey, neyse onu boş ver.
Donumuz donumuz.
Bugünkü videomuz nedir? Bir açıklayın.
Arkadaşlar bugünkü videomuz
Urfa'dan geliyor.
e, geleneksel bir nimetimizin nimet.
<laughs> Neyimizi? Evet, doğru.
Yüklü adette siparişini verdik. Birazdan buraya Allah'ın izniyle gelecek. Geldiği zaman onu yemeye çalışacağız.
Niye?
Yiyebilirsek.
Sen Nihat Hatipoğlu değilsin. Ye o <laughs> anlat direkt.
Anladım.
Urfa'dan gelecek olan şeyi yemeye uğraşacağız diyor.
Yani lahmacun söyledik bir yirmi otuz tane kadar. Geldiği zaman bakacağız. Kim yer, kim yiyemez. Nazım ben yiyemem söylemeyin yirmi tane, neden söylüyorsunuz ziyan olur falan filan yaptı ama
Yazık günah. İsraf, israf.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İsraf değil, çöpe atmayacağız.
İsraf sevmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle diyorlar ya ben yiyemem edemem. Mesela bu puşt. Bu puşt yanımıza geldi.
Ona onu sayma, ona bakma sen.
Tamam mı? Bu puşt yanımıza geldi. Böyle nasıl? Yeter abi. Kaç?
Oğlum bu adam ergen diyorum sana, yer o.
Dinle dinle.
Günde beş adam yemez mi?
Bu böyle. Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Oğlum.
Oğlum niye böyle şeyler söyleme kardeşim ya?
<laughs> Niye şöyle söylüyorsun ya?
Ya bu da açıldı mı?
Tam, tam açılıyor.
Yaptım.
Neyse onu salla. Gittik tamam mı? Bak ilk daha yemek yiyeceğiz.
Ee?
Dedim ki Nazım abi biz bir şey yiyeceğiz, adama da al. Tamam, adama da aldı. Daha Nazım'la biz bir, bir tanesinin yarısına falan gel. İkisini de sıyırmış ibne. Sonra gitti bir şeyler daha aldı kendine. Tamam mı?
Sosisliydi değil mi?
Ben de dedim ki bomba çekti canım. Yo İzmir bombası biliyorum.
Nerede?
İzmir bombası aldı dedi. Biz yedik yine yiyoruz. Bu bitirmiş. Gacı kesiyor yanlardan. Bakılıyor. Hani yemeyecektik? Ne oldu?
Abi adam yer abi, genç adam. Hayır ben şeyden korkuyorum. Şimdi yaz geliyor ya. Vlog vlog dalgası diyoruz yapalım. Yazlık mazlık mangal falan <laughs> yaparız.
Bizi aç bırakır. Bizi aç bırakır.
Ben sadece buna ayrı bir, bir kilo et almamız lazım lan.
Evet arkadaşlar. Oyunumuza ya da yemeğimize geçelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dizdik buralara.
Kaç tane var?
Yiyeceğiz.
Kaç tane var?
Bir yirmi tane falan var. Bakacağız.
Bakacağız.
Bakacağız kim daha iyi.
yirmiden fazla var sanki bunlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bilmiyorum hiç.
Bence fazla.
Şimdi bu özel bir lahmacun arkadaşlar.
Evet, fazla.
Özel, özellikle yaptırdık bunu.
Urfa'dan gelmiş galiba.
Urfalı bizim aşağıda bir ustamız var.
Kör ol ya bak ya.
<laughs> Yaparken elini kaybetti. Allah affetsin. Şöyle ben rokasını mokasını.
Bence de, bence de.
Yani sizden özür dilerim arkadaşlar.
Oğlum ayıp ya. Vallahi ayıp.
Takipçimiz binin üstüne çıktığı zaman
Yo, yorum atsın, bir kişiyi yanımıza çağırıp yemek yedirelim ona.
evet.
Ya da ne bileyim, ilk üç kişiye yemek yediririz. Çekiliş zaten yapıyoruz.
Lahmacun yemeyeli bayağı olmuş.
Allah amaç.
Bismillah.
Öyle mi yeniyor kanka?
Yusuf Bey ne diyorsun? Al bir tane gel.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin?
Ya hayır der misin hiç ya? Adam çok kom Adam çok komik ya.
Yayında, yayındayız.
Adama diyorum ki hayır yapıyorum canım. <laughs> Allah kabul etsin. İnsan şey der.
Kanka bu hayır sayılır, gariban doyuruyor.
Be, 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 bedavaya vereyim der insan ya da bizden olsun falan der. İbne parasını aldı direkt.
Şey mi bu? Aslında lahmacun mu?
Evet. Anlamadım ama evet.
Aslında ekmek var ya.
Evet.
Aslında lahmacun diyorlar.
Tamam.
<laughs>
Haklısınız.
Ben bir şey demedim ki.
Ben rahat rahat, ben rahat rahat bence beş tane yerim ben.
Western. Ben şimdi arkadaşlar bunu yemeden önce yemek yediğim için böyle bir konseptten haber...
Biz de yedik.
Oğlum ben daha yeni yedim manyak.
Ne zaman hatırlamıyorum. Öğlen yedin herhalde.
Evet öyle yedim. Bakın arkadaşlar. Normalde bunun yanında böyle bir de köz patlıcan olacak.
Bence soğan.
Soğan olacak.
Soğan doğru. Nasıl soğan getirmiyor mu?
Ben bunlar şu kadar şey verdi.
Normalde.
Şuraya bak kaç ot getirmiş dün bana. Ot ucuz herhalde.
Böyle.
Sanki biz otçuyuz ya.
Arkadaşlar rokamızı böyle içine sokuyoruz.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim. Amin. O yoksa o bu yolu bulamaz.
Oğlum ya.
Ya yapma birader, böyle pislik hareketler yapma ya.
Oh şükür.
Denedin, denedin mi hiç?
Yusufi.
Gel, geyler bir tane yer.
Adam benim lokmalarımı sayıyor.
Geyler bir tane yer.
O yüzden fazla yeme. Ya seni aşağılamak istemiyorum ama sen benim yardımcımsın.
Yok.
Yardımcın mı?
Adam kustu ama.
Yavaş yavaş.
Valla böyle bir video var bilmiyor musun?
Yusuf sakin ol. Sakin ol Yusuf'um.
Arkadaşlar görüyorsunuz çarşaf gibi.
O, orada otuz kırk para yatıyor, yapma.
Çarşaf gibi mübarek.
<laughs>
Vallahi. Çarşaf gibi. Yollayayım buradan sana bir tane şöyle.
At at.
Ha?
At.
Hayır.
Halı mı bu?
Yapma oğlum. İnsanlar bunu bulamıyor. Yok. Ne yedin lan?
Oğlum beşinciyi yiyorum.
Oh.
Abi video yirmi tane lahmacun yapıyor videosu değil mi?
Yok be.
Sen kaçıncı yiyorsun?
Yusuf.
Bir.
Adam ülke yiyor.
Hayır.
İkiyi bitirdin.
Bir. Ben de ikiyi bitirdim daha yeni.
Oha.
Hayır.
Hayır oğlum iki. Vallahi lan.
Ben daha yeni soruyorum lan ikiyi.
O senin problemin.
Yeme oğlum çok fazla. Bırak biz yiyelim. Oh.
Bence yeriz biz bunu. Hı?
Bu arada ben bundan ben bu arada var ya ben bundan on tane falan yerim ya.
Yersiniz de çıkışı nasıl olur bilmiyorum ama. Oha. Ne yapıyorsun lan?
Allah.
Yeri Mustafa'm benim, ben tanıyorsam onu.
Sen ne yapıyorsun lan? Oha.
Limon döküyorum, ne yapıyorum? Bok koyuyorum, tövbe tövbe.
Güzel oluyor mu?
Ne ben seviyorum. Bunlar ne böyle? Keçi taşağı gibi. Şuraya bırak.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Öyle diyor, işi nasıl yemiş? Ne kadar sürede yemişsin diyor.
Arkadaşlar oradan yıldız atmayı unutmayın. Gel atın arkadaş.
Çift tıklı.
Ben daha ikideyim kanka.
Mustafa'ya bak. Yok anasını.
Adam böyle.
<laughs>
Tövbe tövbe. Günaha da girdim ya.
Kaçar tane oldu?
Günaha da girdim. Ben ikideyim.
Benim hiç Mustafa üçü bitirdi bak hayvan. Hayvan yuttu her şeyi.
Bir de şu an nezaketen yavaş yiyor.
Harbiden.
Çok komik.
Yemin ederim oğlum normalde bunu tek seferde ağzıma sokarım ben.
Baksana zor tutuyor. Adam terledi.
Abi klimayı da açmıyor adam. Elektrik faturası. Tekte ben bunu ağzıma sokabilir miyim?
Oha!
Oo!
Sokarsın bence.
Nasıl çiğneyeceksin?
İzlersin diye video.
Hadi yap, hadi yap.
Sokamaz.
O zaman bir
Sokamaz. Bir dakika, ne kadar? Ne kadar avucunla bir ölç şöyle bir.
avucum kadar bir şey.
Avucundan büyük o. Nasıl sokacağım peki?
Şöyle, şöyle girer ya ama nasıl çiğnersin bilmiyorum.
Dene sen de dene.
Sokamam.
Öyle sokamaz, öyle çok uzun.
Şöyle. <laughs> Tabii tabii. Bu arada tek, yani bunu tekte sokamam ama üç ısırıkta komple yerim bunu.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Hayır, tekte.
Siktir git.
Tekte yiyeceksin kanka.
Sen ye tekte.
Ben niye yiyeyim şimdi bir kere?
Benim öyle bir iddiam yok ki. Yiyebilir miyim?
Şimdi kendisi demedi mi ya?
Yiyebilir miyim diye dene sordum sadece.
Tekte yiyene ben beş K veriyorum.
Al işte başladı gene.
Ben yemem. Borcum silinir çünkü.
Tekte sok ağzına beş K.
Kanka bunu tekte sokamam ağzıma bunu.
Tekte sok beş K.
Hadi.
Te hayır, ısırmayacağım.
Hadi lan. Hadi.
Tekte.
Devam devam.
Aa. Tekte sok beş K.
Oo.
on K veriyorum.
İhtiyacıma göre.
Viski borcunu siliyor.
Ne gülüyorsun lan?
Bu olacak amına koyayım.
Hastaneye götüreceğiz onu.
Video bitti.
Hastane mi? Mezarlığa gideriz direkt boğulursan salak.
Tövbe tövbe.
Ben
Bir suni teneffüs yaparsın sen ağzına. Mustafa'na bakışa bak.
Küfür etmek istemiyorum da. Ulan hayır, niye önümüze atıyorsun oğlum beğenmediğin şeyi? Köpek.
Harbiden niye atıyor?
Ayıp birader ya.
İstiyorsunuz mu?
O ne?
Yok ben daha fazla yemeyeceğim, doydum.
Saçmalama.
Vallahi doydum ya.
Yok, sen bir beş tane daha gömeriz sen de.
Oh Allah.
<laughs> İstiyor musun?
<laughs> Kanka hani on tane yiyordun, ne oldu?
Hı hı. Hı hı. O kadar anlat. Hiç komik.
Ben birader hakkımı doldurdum. Bir tane daha yedim mi tamam oluyorum.
Niye Yusuf'a verince beş mi oldu?
Yo.
Ee?
Kanka yiyemeyeceğim galiba.
Yersin. Yeriz yeriz. Senle benim yapamayacağımız hiçbir şey yok. Niye terlediğini anlayamıyorum.
Ya bu ne birader ya. Çiğ yapmış ya. Adam pişirmeden göndermiş lahmacunu ya.
Kanka böyle yaptığı için oluyor.
Evet, katladığı için oluyor.
Katlamaması lazım. Üstüne katlamış, yanlış yapmış.
Git ona.
Benim beş oldu. Bir tane daha yiyeceğim, altı.
Üçüncüyü yedim.
Ee?
Beş mi oldu?
Hı-hı.
Ama gerçi iki biliyor musun? Bir de
<laughs> Yavaş bak oğlum.
Oha.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Kusacağım.
Ben...
Kusacağım. Vallahi kusacağım.
<laughs>
Çok kötü oldum.
Kaç tane var lan daha?
Benim bir tane, geri kalan senin.
Eyzübillah. Allah şükür.
O kelime dediğinizde hep aklıma cinler geliyor.
Niye?
<laughs> Bilemezsin.
Evet aşk arkadaşlar ne?
Sebebini bilemezsin.
Oğlum ne çirkin bir şey koymuş bunun içine bu ya.
Al. Al.
Oğlum Roko da sebzedir lan. Ottur ot.
Kanka roka da anası ağlamış rokanın. Şuradan alayım ben.
İyi küfür etmedin.
E, etme, etmemek için zor tutuyorum kendimi zaten.
Edecektin sanki.
Küfür etmeyince konuşamıyorum arkadaşlar. Çok kötü bir şey.
Ah, ağzımdan tuttu. <laughs>
Kendimi işkence çekiyorum ya. <laughs> Allah'ım yardım et.
<clears throat>
Ya bir ağır, ya bir yaşlandım gibi hissettim şu an kendimi.
<laughs> Keşke bir de soda alsaydım ya.
Kanka biz buradan nasıl kalkacağız bilmiyorum. <laughs>
Yusufi.
Harbiden gülüm bir soda alsan bize be.
Alayım mı?
Vallahi al gel.
Bekle bekle gidersin.
Hatta altılı direkt al. Sonra kardeşim. Oh. Mustafa benim elime de bir tane yesene be.
Kanka siktir git lan, ben kendiminkini soruyorum. Bitti benim Allah'tan. Son bu.
Oğlum daha beşinci yedi.
Altı.
Altı oldu mu?
Altı.
<laughs> Ooo.
Oh.
Tırnak kaç?
Beş be beş. Sorup sorup durma. Bir tane daha var zaten, onu düşünüyorum nasıl yiyeceğim diye. Ama sen yemek yemeseydin yerdin demek ki.
Hı?
<clears throat>
Yemek yemeseydin yerdin.
Yemek yemeseydim yiyebilirdim kanka.
Aynen. Aç olmasa iyi.
Ben de sekiz yaparım mesela.
Hı? Yok <laughs> seksen yapardım.
Kanka bir üç kilo aldın ha. Anında.
Abi hayır yapıyoruz dedik diye adam ıslak mendil koymamış. Ayıptır ya.
Ah! Ah!
Arkadaşlar buranın değil Buca'dan Park Pide, burada yemeyin.
Bence de yemeyin.
Ne ya?
Kanka.
Abi ıslak mendil koymamış adam ya.
Lahmacun da o kadar iyi değil bence. Çok iyi.
Ama biz bu kadar fazla söyledik ve hızlı gelsin gelmesini istediğimiz için böyle oldu.
Adama yirmi tane sipariş verince adam oha dedi be.
Keşke o sokakta satıyorlar ya beş liraya lahmacun.
Aynen kardeşim, yiyelim altı tane zehirlenelim sonra.
<laughs> İşte ondan dedim. Onlardan alsak keşke.
Yemin ediyorum altında ada yapıyorlar baba.
<laughs> Kaç lira?
Böyle bir şey yok.
on lira.
on lira mı on beş lira mı ne? Bebek gibi birader.
O harbiden on.
Ya iyi ya.
Oğlum siz ne anlarsınız lan zengin?
Sen nasıl?
Ben garip.
Altın barakta oldun amına koyayım.
<laughs> Altın maraklı mı?
Biz gene sonradan bulduk parayı.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Kanka senin bir tane daha var.
Siktir lan, benim yok hiçbir şey.
Oğlum beş tane yemedim ya.
Altı.
Altı yedim birader, ne? Bana iftira atlayıp bırak artık. Yakamdan düş.
Motor çalışmaya başladı. Bir sıkıntı.
Ya sen motordasın, ben sıcak bastı bana.
Oh.
Bize basmadı mı kanka?
Bunu yemek zor ya. Bu yemek
Hadi birader ben yedim ben.
Bu yeme yarışmasında nasıl yiyorlar lan o kadar çok şeyi?
O an şeyden hormon salgılıyordur, strestir, heyecandır.
Ne?
Bence o şeyler hepsi de iyi olur yani.
Bir tane adam var, dünyayı geziyor bedavaya öyle yemek yiyerek.
Yok ama kalp öldü.
Gördünüz mü o adamı?
O adamı görmedim de bir tane adam mesela geçenlerde e, hamburger yeme yarışmasında ölüyor ya adam, kalp krizi geçiriyor.
Ne? Oha! Oha nasıl? Biliyor musun sen onu?
Yok.
Nasıl?
İnternette var. Vallahi lan. Bayağı oluyor bu da. Adam kalp krizi geçiriyor, ölüyor. yüz tane hamburger yerim ya amına koyayım. Biz şurada beş tane lahmacunu yiyemedik. Adam orada yüz tane hamburger tek başına.
Yiyor mu?
Kanka yiyorum ya yüz tane değil hatırlamıyorum rakamı da.
<laughs> yüz tane yiyebiliyorsa adam var ya.
Hamburger yiyor işte lavuk. Ama var ya benim bir arkadaş vardı.
Evet.
O da hatta Buca'da oturuyordu. Lavuk babasıyla iddia, babasıyla iddiaya girdi birader.
Öldü gibi konuşuyor. <laughs>
on iki tane karışık sandviç yedi lavuk.
Oha.
Hayatta yiyemem. Bir de kocamanlardan. Babamla değil, tövbe estağfurullah. Yukarıdan binse gelse yanıma Yiyem, yapamam.
<laughs> Oğlum ben de yapamam ki.
Ya bak yapamam diyor. Nazım nasıl yiyor? Bak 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 bak. Usul usul yandan yandan gidiyor.
Oğlum bu aynen yavaş yavaş yediği için bu. Biz ben ayı gibi bro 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 yedim.
Beş tane yedi, altı tane yedim diyor iki saattir orada.
Ya biz matematik yapıyoruz.
Oğlum sen
yirmi tane söylediysek eğer, tamam mı? altı, on iki, on sekiz, iki tane doya yese sen sıyırttırdın kendini <laughs> işte.
Oğlum altı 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 diye söylediniz, ben de bozmadım altı dedim.
Hain insan hayır der.
Yusuf artık abisini acıyor bana yani. Her videoda ben ceza, her videoda ben ceza, her videoda ben ceza. Bıktım be. Cezalı oyun yapmak istemiyorum artık.
Son kaldı. Son kaldı günah.
Ya diye sen yersin.
Sen?
Kanka çok kötü oldum ya.
Abi yiyemeyeceksiniz paket yapın.
İşte günah. Yusuf
Paket yakında.
Paket yapsın, Yusuf, Nazım eve götürsün.
yiyecek mi? İkisini de yiyecek mi?
E, bu adam otursaydı keşke
Yer abi yer.
Al tamam al ver.
oraya.
Al iki tane.
Arkadaşlar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bu video biraz böyle
Tırışkadan oldu.
sohbetsiz, muhabbetsiz oldu. Hamdolsun karnımızı doyurduk. Gariban sevindiren patron.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Allah cidden olmayanlara versin yani.
Amin. Amin inşallah. Bunu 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 emeklileri dolandıran söylüyor.
Çünkü hani
Bu videoyu farkındalık yaratmak için çektik arkadaşlar bu arada.
çünkü ne alaka? Evet mide fesadı kaç kaç şeyde geçirmiş.
Sen neyin farkındalığını çekiyorsun?
Hayır.
Garibana mı attın? İbne burada sabahtan beri on tane lahmacun yedin.
Dünyadaki dünyadaki aç insanlara farkındalık yaratmak.
Adamın adamın Urla'da yazlığı var. Altında arabası var.
Ya birader saçma sapan şeyler söylüyor.
Buca'da iki tane evi var. Daha bir de diyor ki garibanın halinden anlarız.
Oğlum hatta sen de mal varlığını bu kadar ortaya dökmesen de benimkini biliyor musun? Bir tane kırık, kıçı kırık arabam var. Dacia ticari.
Bununsa, bununsa Konya'da buğday tarlaları var.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Belki altı yüz dönüm, yedi yüz dönüm.
Öyle bir şey yok. Konya'da benim
Bak arkadaşlar gömlekten belli olduğu üzere.
Yani şuraya bak, fakir fukara.
Adamların zengin oturuşu yok mu ya?
Yani yani.
Baksana.
Alaçatı kombini yaptım.
Bakar mısın bir dakika bak şimdi. Zenginlerin bir de dikkat et. Zenginlerin saatleri hep antin kuntindir. Saatini bir göstersene.
<laughs> Siktir lan.
<laughs> Göstersene.
Arkadaşlar bu saat bu saat dedemden babama, babamdan bana kalan bir saat.
Oha çok iyiymiş lan.
Bak gördünüz mü? Dedesinden, dede, dededen zengin bunlar. İşte.
Nasıl bir antika diyor saat.
Yalan yok, dedem zengin diyor. Babam da zengin diyor ama ben garibanım.
O saat iki üç milyon vardır.
Rahat.
Bence vardır.
Üç nesil görmüş.
Abi antika kanka.
Sence sence bu saat iki üç milyon olsa benim kolumda durur mu saat şu an? Bu şu an saatçide duruyordu saati, ben parasını almıştım.
Yalan konuşma, sen iki üç milyona değişmezsin.
Hı? Kanka
Sen öyle bir adam değilsin.
Tamam.
bir beş altı milyon olmasa. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atın, beğenin, yorum yapın. Ne istiyorsanız onu yapın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Allah hepinizin evine bol bereket, rızık versin. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.